Okulun halini göstermek istedim. Çok güzel olmuş bence. Şu taraf yenilendi. Ortaokul tarafı. İnşallah bu sene açılacak. Evet arkadaşlar. İnşallah gösterdiklerimden çok memnun kalmışsınızdır. Arkadaşlar ışık da yanıyor okulun.
Abla içeri git, telefonu çek abla, içeri git.
Daha e, daha tadilatta galiba. Ama e, inşallah düzelir. İnşallah seneye açılacak. Çok güzel ağaçlar da var yanında. Şurası da bizim lise, bu taraftaki. Burası da Necmettin Erbakan Lisesi. Ama Meslek Teknik Anadolu Lisesi burası. Ee, ve burası da basketbol potası falan da var. Görmüşsünüzdür. Kısacası benim anlatacaklarım ve benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.